Böyle kaşın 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 mahvolduk. O yüzden böyle inceciksin kızım. Bazı kelimeler Korece'de olanlar Türkçe'de yok. Türkçe'de olanlar Korece'de yok.
Ne desem size?
Sadece 5 gün içebilir yani. Böyle Kore'deki ameliyatlar. Video çekti.
Ben 유튜브를 başlayacağım. 100 tane falan dondurma almadım ben.
Oldu <laughs> Hiç kimse itiraz edemez.
Kıyamam.
Merhabalar, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte birazcık gezelim. Çok güzel bir kafeye geldik Aslılarla birlikte. Kafe çok tatlı, gerçekten çok tatlı. O yüzden dayanamadım, dedim ki video çekeyim <laughs> dedim. Aslında biz bugün diş doktoruna gidiyoruz. Ona öncesinde bir brunch yapalım dedik. Şimdi size birazcık kafeyi göstereceğim. Sonra da dişçiye gideceğiz. Asya'cığım, korkuyor musun bugün?
Bugün bir şey yapmazlar diye korkmuyorum. Bak, ağzım biraz kapalı konuşuyorum.
<laughs>
Ön dişlerime yapılacağı için. Merhaba arkadaşlar, ben Asya. Aylin kanalına hoş geldiniz.
Asya'nın kanalını zaten bence herkes biliyordur ama yine de bilmiyorsanız şurada bir yerde zaten yazarım.
Bilmiyordur, öyle değil mi? Şurada bir yerde çıkarım.
Orada bakarsınız.
Çok güzel bir yere geldik.
Ay evet ya.
Dişçi öncesi moral. <laughs>
Gerçekten tam moral yani. Biz normalde hep sabah gidiyorduk çünkü bir dişçiye.
Evet, aynen.
Bu sefer öğleden sonra olunca dedik ki bir brunch yapalım. Ve Asya mükemmel bir yer buldu. Bu konularda ustasın, farkında mısın?
Bence 1, 2 ben. Bizim bakıyorum senin bir vlogları izliyorum.
Yok ya.
Çok güzel yerlere gidiyorsun. Buraları çimedim, gideyim.
Ne? <laughs> Hemen hemen adresi gönderiyorum. O zaman neredeler? Hadi gelsinler de bir şeyler yiyelim.
Ne kadar beklediğimizi de söyle burada ama.
Acıktım. 50 dakika oldu değil mi?
50 dakika.
Biz kaçta geldik? 11.30'da geldik.
11.30'da bir saat beklemişiz, evet.
Saat 12.30 arkadaşlar.
Aa, geldi yemekler, geliyor bizimkiler.
Geldi. Hemen hemen gösteriyorum.
Buyurun. <laughs> Gel. Bir dakika.
Wow.
닭가슴살이고.
Okey.
Wow.
와, 형 잘 먹겠습니다.
Aa,
아, 네, 맛있게 드세요.
Bunu almayı düşünüp vazgeçtim. <laughs> Avokadolu karidesli.
Biri evet.
Ben somon aldım.
Yanalım.
Sen yine
Bu şey avokadolu tavuklu, aynen.
tavuk.
Bunun avokado shrimpli.
Güzel. Bu tabii ki de bacon. <laughs>
나 잠깐만, 나 휴지 가지고 올게.
휴지,
Aa, 너무 맛있어. Okay, o zaman biz yemek yiyelim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun. 모르고 그 시크릿 이거 나와.
마스크, 마스크.
아니 마스크.
마스크.
이거?
너 터키
<laughs>
어디서 배웠어?
사람이야.
터키 터키.
저기에서.
<laughs> Türkiye'den öğrenmiş. <laughs> Ya.
여기 있다.
Hemen köşeye kaçtım. Sizin için video çekmek istedim. Maske boynumda. Birazcık zor oluyor çünkü. Burada da birazcık sinek var. Böyle kaşın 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 mahvolduk. Kolumu ısırdılar biliyor musunuz? Yani bu şimdi değil de bu. Birkaç gün önce ve ısırdığı yeri kaşıdığım için morardı. Yani Koreli sinekler ben çok tuhaf. Neyse ben ne diyordum size? Ben size başka bir şey anlatıyordum. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Çok güzel karnımızı doyurduk. 1 saat bekledik ama 10 dakikada yedik. Gerçekten inanamazsınız. Çok çabuk yedik yani. Çok acıkmıştık galiba. Niye o kadar bekledik onu anlamadım. Çok büyük bir şey yoktu yani. Neyse işte bekledik. Hava güzel ve sohbet ediyoruz falan diye bizim için sorun olmadı. Zamanımız da vardı. Biz biraz daha böyle rahat rahat olmak için erken gelmiştik. Şimdi göremiyorum. Şimdi çok zamanımız kalmamış. O yüzden bir an önce hastaneye geçmemiz lazım. Bugün Deniz'in ve Asya'nın işlemleri var. Asya'nın işleminden uzun süredir geliyor. Yani biz buraya ilk defa gelmiyoruz aslında hastaneye. Ki ben burada daha önceden bir videoda çekmiştim aslında Kim Hoca'nın yanında. Yine Deniz'in işlemleri var. İmplant falan yaptırmıştı. İmplant taktırmıştı yani. Onun üstünü yaptırdı zaten. Onun işlemleri bitti. Ama şimdi işte bu 20'lik için işlemi var. Asya'nın farklı işlemleri var falan. Benim de işlemlerimin başlaması gerekiyor ama henüz o yürek yok bende, bilmiyorum. Bugün bakabiliriz bana da. Ben çok istemiyorum. Olabildiğince ertelemeye çalışıyorum çünkü birazcık korkuyorum. Dişlerim yani 20'lik yüzünden bozuldu. Benim dişlerim böyle değildi ama herkesin başına gelen şeyler. İnatla da 20'liklerimi çektirmiyorum. <laughs> Çünkü bir tanesini çektirince birazcık ağrılı bir süreç yaşadım. O yüzden birazcık korkuyorum yani. Yine başıma öyle bir sürecin <laughs> gelmesinden çok fazla emin değilim. Birazcık Deniz'i korkutayım. <laughs> Ama yok ya, o çektirdi önceden 20'lik, biliyor acısını. Bir de onun hiç canı acımıyor biliyor musunuz? Mesela aylar önceki o videoda işte hem diş çektirip hem başka diş çektirip onun yerine implant taktırdığında bile böyle 2 gün mesela ben sordum nasıl falan diye. Bir şey var falan dedi yani bu kadar rahat bir insan. Böyle acı neyi eşiği çok güçlü bir insan yani. O yüzden o korkmaz. Asya'ya da kıyamam, onu korkutamam, kıyamam onu ben. Neyse o zaman hadi gidelim bakalım bizimkiler nerede. Hazır mısın?
스케줄이 맞아야
Hazırım hazırım.
Diş çekimi ama sen de korkmuyorsun ki, acımıyor senin hiç ya.
추천을 해준대. 너를 추천을 해준대.
Acıyor bende acıyor.
Yalan söyleme ya.
그러면 어떻게 다음 기회에 할래?
Bir şey oluyor, iyi, sanki orada bir şey var diyorsun sadece.
Ama kanıyor ya.
그러면
Ha? <laughs> Dünden beri diyor ki ben yarın kan yiyeceğim.
Kanıyor.
Oo, ben yarın kan yiyeceğim.
Kanıyor.
O kadar.
O kadar kanıyor.
<laughs>
Bu arada hepsini tabii ki de bitirdik.
그 스케줄 바꾸고 싶어도 너무
Burada böyle ice americano işte buraya ne olmuş? Böyle buzlar erimesin diye böyle verdiler ve gerçekten erimedi arkadaşlar.
어려워서 다음 기회 있으면 꼭 알려주시면 해주세요.
Ki bunu çok önceden istemiştik. Asya'nınkine vermemişler. Bak kıyamam. Asya'nınki hemen erimiş.
Evet hemen gitti benim. Bana vermen lazım çünkü ben böyle şeyleri çok yavaş içiyorum. Bak eriyor ya, ben içemem sonra.
Evet, Asya çok yavaş yemek yiyorsun ve çok yavaş içiyorsun. O yüzden böyle inceciksin kızım.
Yok canım, öyle bir şey yok. Güneş çıktı.
Ay bu arada Asya Koreli olmuş.
İyice Koreli oldu bak, bunları böyle koyuyorum.
<laughs> Az önce öyle duruyor.
Çok iyi.
Ay kapınız yesinler.
Gerçekten.
Çok tatlısınız. Bazı kelimeler Korece'de olanlar Türkçe'de yok. Türkçe'de olanlar Korece'de yok.
İşte çok yaşa yok. O çok zor geliyor.
Yaşa yok.
Mesela biri hapşırıyor, bir şey diyesim geliyor. Ama diyemiyorum.
Ama onlardan bir şey demiyorlardı zaten.
Evet ama benim diyesim geliyor.
Böyle kalıyorsun.
Ne desem size? Çok yaşa.
Mesela bence eline sağlık da.
Eline sağlık. Onun yerine şey var. 잘 먹었습니다.
İşte iyi yedim oluyor yani.
Yani iyi yedim.
Aynen evet. Tam tam.
İyi yedik ama.
Bence biz bugün de iyi yedik.
<laughs> Öyle iyi yedik, güzel yedik ha.
Yedik. Aferin iyi yapmışsın der gibi.
잘 먹었습니다 bir tak işte şey oluyor. İyi, tam çevirisi iyi yedik ama şey. Teşekkür ederim. Yani
Neyse işte bana bunu verdiğin için teşekkür ederim. Sen verdin ben yedim gibi böyle farklı bir şey var yani biraz karışık.
Öyle bir şey oluyor. Masayı kuran toplasın gibi.
<laughs> Biz dedik Allah arttırsın, masayı da Kur'an toplasın.
Başka ne var?
<laughs> Öyle bir şey vardı. Başka ne var? Başka ne var Deniz? Sen de artık yarı bir Türk olduğun için <laughs> biliyorsun.
Ben ne bileyim, ben şey,
Ben ne bileyim. Az önce tavuk demiyor muydu bu?
Ha, tavuk. Tavuğu unuttu Korecesini Deniz demin.
<laughs> Korecesi unuttu tavuk diyor.
ben mesela o çalışırken diğerleri ben hapşırıyor, hapşırıyor.
Hı hı.
O zaman ben duyamayacak şekilde iyi yaşa.
Çok.
<laughs>
<laughs> Öyle diyor.
Ben kendime de diyorum ama.
He.
Gerçekten mi?
Ama ben de böyle diyor.
Evet mesela hapşırıyorum değil mi?
Evet.
Hapşırıyorum kendime, çok yaşa Asya.
Aha, ben de.
Aa.
İşte love
Ha sen
Bak.
yourself yani.
<laughs> Mesela
çok yaşa mı diyorsun?
Evet ne diyorsun?
Ben hapşırayım sonra hep beraber <laughs> diyorum.
oy çocuk çok kötü düştü arkadaşlar.
Hep Ay çocuk mu düştü?
Böyle ters düştü şezlongla.
아이고.
Ay çok kötü düştü, kıyamam.
Yavrum.
Bir de o oma diye bağırıyor.
Başka ne var? Yok başka var.
수고하셨습니다.
수고하셨습니다. Evet. O yok bizde 수고하셨습니다.
Doğru işte. Çok çalıştın, iyi çalıştın, aferin.
Bizde şey gelir mesela biri çalıştıktan sonra birine kolay gelsin dersin.
Aferin demezsin çünkü biri çalıştıktan sonra. Aferin, iyi çalıştın, helal olsun <laughs> demezsin yani. Burada onu
수고하셨습니다 şey oluyor değil mi? İyi çalıştın oluyor hani.
Evet, evet.
aha iyi çalıştın, aferin sana.
Evet.
Evet.
Başaracaksın. <laughs>
Biz ne deriz? Biz sadece şey var yani iş kolay gelsinden başka bir şey yok yani işe devam bizde.
Aynen, kolay gelsin. Biz her şeyde sen kolay gelsin.
Kolay gelsin evet.
Evet öyle. Şimdi da geliyor.
수고하셨습니다'nın tam Türkçesi evet iyi çalıştı.
Onu şey, o şey 공감 gibi şey. Ben siz çok çalıştığını biliyorum. Ben siz ne kadar uğraştığını biliyorum olarak 수고하셨습니다 diyor.
Evet. 고생하셨습니다는
Ha, evet aynısı.
Aynı.
Annem.
Hı hı.
Sadece onun mesela Kore'de kullanım yerleri bazen değişen. Bizde zaten öyle bir kelime olmadığı için.
Bize yok evet.
Kajan.
갈까요?
Evet, 그러죠.
Ne? 가요.
O zaman biz gidiyoruz.
40분이네요.
Ve biz hastaneye geldik. Burası. Ama şu gökyüzünün güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Çok güzel gözüküyor. Yine aynı yerdeyiz. Şey unutmuşlar mı? <laughs> Deniz'in diye yakın şey sanırsın unutmuşlar. Kim Hoca ise daha önce göstermiştim değil mi? Bu canım hocam. Az önce size canım Kim hocamı şöyle <laughs> gösteriyordum. Bu arada kendisini görünce bir an videoyu kestim. Biz şimdi hastanede yok. Hastane için falan daha önceden göstermiştim. Söylediğim gibi. Şimdi orada Deniz işlem yaptırıyor. Burada Asya işlem yaptırıyor. Ben de bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum. Ortada kaldım. <laughs> Bakayım. Asya ne alemde? Asya işlemi de bitmek üzere galiba. Burası ameliyathane <laughs> diyebiliriz. Deniz birazdan ameliyat olacak. 이거 뭐야?
Yok değil.
Aa, 과장님, 안녕하세요. <laughs> Ayakkabıları ne kadar güzelmiş. Bayıldım. Keşke benim olsa. <laughs>
Annene teşekkür ederim dedin mi?
Anneme niye teşekkür ediyorsun? Bana teşekkür etmen lazım.
<laughs>
Annem bana yanlış numara gönderdiği için sana oldu, bana olmadı.
Yok yok, yanlış numara değildi. Annem bana gönderdi olabilir.
Olabilir. Annem sana göndermiş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Şu an inanamadığım bir şey oldu.
네네.
<laughs> Ben niye inanamıyorsam Kim Hoca? Deniz'in videosunu çektim. Buraya geldim ya Asya'ya bakmaya. Peşimden geldi. Dedim ki niye geldin ki? Bitti. Şuradan şuraya 15 adım. 15 adım. <laughs> Bir dakika bile değil.
Hı hı.
<laughs> Wow. Kim Hoca gerçekten. Tamam kapat ağzını istersen. <laughs> Bir dakikada 20'lik çekti. Bir dakika bile sürmedi. Wow. Kim Hoca? Mükemmel bir detaysın sen. <laughs> Ağrın var mı?
Hı?
Ya çocuğum, ağrın var mı?
Hı, yok. Şu an şey var ya.
İyi misin? Ama doğru şu an şey var.
Hı hı.
Ya ne kadar çabuk çekti ya.
20 saniye falan sürdü. Hayır. Tık tık.
Ya zaten ben o şeyi gördüm.
Hı hı.
O aletin adını bilmiyorum. Ben onu görmek istemedim çünkü ben gidiyorum dedim. Ben buraya geldim. Buraya geldim, sen geldin. Şimdi onun ilaçlarını almaya gidecek oldu. Vay be. Şu an bir gaza geldim. Çektirsem mi acaba? Hayır. Şu an hayır. <laughs> Kore'deki ilaçları böyle veriyorlar. Yani şu günlük olarak, öğün öğün olarak hatta daha doğrusu işte. Sabah, öğle, akşam ne zaman içecekseniz O şekilde mesela bu sabah, bu öğle, bu akşam. Yani genel hepsi aynı oluyor. Ha yok bak öğlen farklı ilaç içiyormuş. Bir tanesi eksik. Ama böyle poşetlere koyup tek tek veriyorlar. Öyle bizdeki gibi kutu kutu ilaç alamıyorsun mesela. 5 günlük ilaç vermişler sadece. Burada sadece 5 gün içebilir yani. Farklı yok. Bir de gargara vermişler. Bizim ilaçlarımız bir de bir gargara var ya. Burada 4 tane farklı ilaç vermişler. Şu fotoğraf olmayan, gargara olan. Bunlar hangi zaman kullanılması gerekiyor? Burada böyle detayları, işte nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Mesela bunu kullandığında araba kullanma ve içki, sigara içme diyor. İşte nereye ağrı yapıyor, nasıl oluyor falan filan. Bütün ilaçların böyle detayları böyle yazıyor. Hani bizde sonuçta kutunun içinde kılavuz oluyor ya, orada her şey yazıyor. Burada o şekilde vermedikleri için o yok. O yüzden her şeyi buraya yazıyorlar. Bir de mesela bu kadar ilaç almış ama sadece 6 dolar ödemiş. Dolar bile değil, 6000 won. Daha ucuz. Böyle Kore'deki ameliyat değil, herhangi bir şeyde de böyle bir yeşil örtü seriyorlar. Yani en ufak bir işlem bile yapsalar öyle bir örtü seriyorlar. Bence biraz gergin hissediyorsun. Bir şey söyleyeceğim, biz dışarıda oturduk diye yandık mı? <laughs> Sen bayağı bir siyah, sen normalde bembeyaz adamsın, şu an çok siyah çıkıyorsun.
Yendi yendi. Yendi yendi. Çok sıcak yendi.
Ay bir de konuşamıyorsun, ben seni konuşturuyorum. Konuşturmasam mı acaba?
Konuşabilirim. <laughs>
Yaklaşık bir yıl önce şey söylemiştim.
Evet.
Ben YouTube'a başlayacağım diye. Ay saçma bak.
Bir tane video elimde.
Ya o video olur mu? <laughs> 9 ay önce çektin o videoyu. <laughs> 9 ay önce video çekti.
Ben YouTube'u başlayacağım.
Öyle konuşamıyor da şimdi. Kim Hoca'nın birazdan burada dersi var. Hong Kong'a ders verecek. Artık her şey online olduğu için. Malum buradan online olacak. Her şey hazırlamışlar. Kim Hoca bekliyorlar. <laughs> Tiplere bak ya. Bunlar da burada mahvoldu. Burada herkes koşuyor arkadaşlar. Böyle o kadar yoğun ve o kadar şey ki. Özellikle bizim Kim Hoca. Oradan oraya, oradan oraya atıyor kendini. Tam olarak bana sabahtan beri ne anlatıyorsun?
Hı?
Bana sabahtan beri ne anlatıyorsun?
Cadillac. Escalade.
O araba değil, o ev, tamam mı?
5 metreden daha uzun.
<laughs> Kollarım bile etmiyor, uğraşıyorsun boşuna. Gel göster.
38 inç curved display ekran var diyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Konuşamıyorsun bile. Sen niye hala konuşma çabasındasın?
Sessiz speaker 36 tane var diyor.
36 tane hoparlörü varmış.
Benim araba 4 tane alıp o 100 tane falan dondurma alabilir.
<laughs> Ya hesaplamaya bak.
느낌을 살려서.
네.
Kıyamam.
<laughs> Asya kıyamam.
Asya 1,5 saattir işlemde. Cine çok üzülüyor şu an.
Deniz'i kıyamam öğretti. Her şeyi de biliyor bu da.
Kıyamam.
<laughs>
Dişim yok ama şimdi.
Dişin yok evet ama kıyamam. Ben de sana kıyamam o zaman.
진호가 다른 것 달라달라. 아, 맞다.
Ah nasıl ya?
Asya kıyamam.
Nasıl kença?
Dişleri emoticon koy, emoticon kar.
Benim Asya.
Benim Asya kıyamam.
Dudağım kanadı da.
Aa neden?
Acı kıyamam.
아.
İşlemde mi? Biz hastaneden çıktık şimdi. Iyice gidiyoruz.
의정부.
<laughs> Kübüş'ü görmeye gidiyoruz falan diyormuşum.
<laughs>
Keşke. O kadar çok isterdim ki şu an Kübra'yı görmek.
레이.
Orayı görmek istiyor. Ben Kübra'yı ve Euro'yu görmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Özledin mi Rey'i? <laughs>
레이, 레이베.
Rey Bey mi? Bey mi? Sizin beyliğiniz mi kaldı aranızda?
레이아베.
Ha bu olur okey. Rey abi olur yani.
<laughs>
Neyse. İyi misin? Nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim.
Sabahtan beri şarkı söylüyor.
Mükemmel.
Arabaya bindiğimizden beri şarkı söylüyor. <laughs> Ama ağzını şu an kapatamıyor.
Evet. Onun için biraz şey, kıyamam bana.
<laughs> Kıyamam mı sana?
Evet, kıyamam gerçekten bana. Benim mi? Bana.
Hayır bana. Bana kıyamam.
Evet, bana.
Şu beni bana, seni sana'yı ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Seni sana, beni bana diye.
Ya bu sodamla senin Türkçe şarkı bilgini ne yapacağız peki?
Oo.
<laughs> Bir şey söylüyorum, ikisi de sürekli şarkıya çeviriyor konuyu.
<laughs>
Neyse tatlılar öğreniyorlar işte. Bence sen de şarkılarla öğrendin.
Aha, olabilir.
Sen benim listemle öğrendin. Bunun aksini hiç kimse itiraz edemez.
Olabilir.
Sen de böyle düşünüyor musun?
<laughs> Düşünüyorum. Teşekkürler.
Rica ederim. Neyse. Sonuç olarak işte çok fazla bir şey yapmadık bugün çünkü yapamadık. Çünkü bu adamın ağrısı var. Kanıyorum da kanıyorum diyor. Allah Allah.
<laughs> 아니요.
<laughs> Şaka şaka. Ay, ay, zıplıyoruz. <laughs> Deniz'in kanaması ve ağrısı olduğu için ben de Seul'e dönmek <laughs> zorundayım şu an onunla beraber. O yüzden bugün çok fazla bir şey olmadı, böyle küçücük minnacık bir vlog tarzı bir şey yapmış oldum yani. Öyle oldu işte. O zaman haftaya veya haftanın başka bir günü, emin değilim çok fazla. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz de videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İstediğiniz farklı videolar varsa da yorum olarak aşağı yazarsanız sizin için çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
네. <laughs>